Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in yepyeni karelerini yayınlamaya geldik. İşte arkadaşlar, yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz dün gece kulübünden çıkarken gazetecilere yakalandı ve ilk görüntüleri ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer heyecanla beklerseniz sizler için Mert Ramazan Demir'in yeni röportajını da biraz sonra yayınlayacağım. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Herkes Yalı Çapkını'nın yeni bölümünü e, dört gözle bekliyor. Çünkü bir hafta ara verildi ve dizimiz çok özlendi. Bu akşam herkes yeni bir fragmanda bekliyor. Yeni detay ve haberlerden anında sizleri bilgi edeceğim arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.